Evcil güvercinin atası, Avrupa, Kuzey Afrika ve Asya'nın büyük bölümünde uçurumlarda ve kayalık alanlarda bulunan yabani kaya güvercinidir. Kaya güvercinleri binlerce yıldır ortalıkta dolaşıyor ve kanıtlar onların en az beş bin yıldır insanlar tarafından evcilleştirildiğini gösteriyor. Tarihsel olarak, kaya güvercinleri et, yumurta ve tüy kaynağı da dahil olmak üzere çeşitli amaçlar için kullanılmıştır. Uzun mesafelerde mesaj taşıyan eğitimli güvercinlerle iletişim içinde kullanılıyorlardı. Zamanla insanlar, boyut, renk ve davranış gibi belirli özellikler için seçici olarak güvercin yetiştirmeye başladılar. O her biri kendine özgü özelliklere ve kullanımlara sahip çok çeşitli güvercin ırklarının gelişmesine yol açtı. Güvercinler iletişim ve yiyecek üretiminde kullanımlarının yanı sıra tarih boyunca çeşitli kültür ve dinlerde önemli rol oynamışlardır. Örneğin, eski Mısır'da güvercinler tanrıça Isis ile ilişkilendirilir ve kutsal hayvanlar olarak kabul edilirdi. Hristiyanlıkta güvercinler genellikle kutsal ruhun sembolleri olarak tasvir edilir. Genel olarak, evcil güvercinlerin ataları zengin ve çeşitli bir tarihe sahiptir ve insanlarla etkileşimleri binlerce yıldır insan kültürünün önemli bir parçası olmuştur.